Şakağıma dayanmış tabancamla çekin tetiği, çekin şu tetiği, bitsin. Vurun, vurun, öldürün beni. Her gece, her gece ölüyorum. Bitsin, bitsin bu sevda, bitsin. Çekin şu tetiği, öldürün, öldürün beni bu gece. Umutlarım parça parça her gün sensizlikten gidiyor. Kavuşamıyorum, çok zor görünüyor. Öldürün beni, öldürün beni, çekin şu tetiği. Vurun beni, vurun, vurun. Bu gece bitsin, soluk alamıyorum, nefessizim sensiz. Satırlarımdaki hecem, hayatımdaki son cümlem. Parça parça dağıtın beni, bütün bedenimi bağışlayın sevenlere. Gözlerim, yüreğim sadece seninle karşılaşabileceklere. Çekin şu tetiği, çekin şu tetiği. Vurun beni, vurun. Gördüğün her yüz beni hatırlatsın. Her gece seni yaşıyorum. Bitmez, bitmez bu yürekteki sevdam. Sen yaşıyorsun baktıkça bana. Büyüdükçe, büyüdükçe dayanamıyorum. Sana benzeyen o eller ve gözler beni günahımla kızgın çöllere gömün. Atın üstüme kürek kürek kumlar. Vurun beni, vurun, çekin şu tetiği. Her gece, her gece seni yaşıyorum. Gelmedin, gelmeyecek, bilmeyeceksin. Tükendim. Vurun beni, vurun, vurun, öldürün. Kanatları kırılmış, yok olmuş hayaller, ödeyemediğim çok ağır bedeller içimde çılgınca yayılıyor. Sonsuzlukta kaybolma çabası. Damarlarım çoktan çekilmiş. Son kez beynime yerleştireceğim seni. Çekin şu tetiği, çekin şu tetiği, çekin. Vurun beni, vurun, öldürün.
Ölümüne sevdalandığım aşkım. Ve, ve biliyorum sonrasında da seni yaşayacağım.